Atam, seni anmanın, senin izinde yürümenin büyük onur ve gururuyla.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni devlet.
Bazı özlemler var ki hiç dinmez. Atam, yerini asla dolduramasak da senin ışığında yürüyoruz. Dün, bugün, yarın ve daima. İzin silinmez, sonsuza dek. Özlemle, saygıyla. Alp Kargı, Merzifon Belediye Başkanı. Merzifon Belediyesi.